Çek abi.
Bir gün böyle okuldan çıktık. Koştur koştur neyse şeye doğru gidiyoruz böyle.
O neyse.
Aşağı yokuş aşağı doğru. Çocuklar şey yapmışlar böyle yolda gezerken oyun oynuyorlar kendilerine.
Video çekiyorsun değil mi abi? Set anıları.
Sonra baktım neyse dur kanka bir saniye.
Kamera arkası.
Dur baktım. Çocuklar kendi aralarında bir şey oynuyor bu, tamam mı?
Abi nerede?
Kutunun içinde de şey kalmış. Böyle bir toz gibi bir şey falan var.
Bu abi de hiç durmuyor ya.
Neyse aldım ben bunu. Ama Mert Ali lütfen ya olmaz.
Abi çok önemli şuna baksana.
Abi hiç önemli değil şu an ben ne
<laughs> Dilenci gibi çıkmış.
Yaşatır be.
Neyse Buse, Buse miydi? Bak hep Selin.
Selin niye biz bana niye Buse diyorsun?
Neyse Selin. Aa olmaz.
Çektim onu.
Sen anlat.
Anne ben sana anlatayım. Neyse okuldan çıktık tamam mı?
Çektim onu.
Bir terlemiş lan anlatamam sana.
Burası iyiymiş.
Gel ablacığım.
Anlatamam terledik. Yokuş aşağı doğru iniyoruz.
Dedikodu yapıyor bu.
İniyoruz yokuş aşağı doğru. Hmm, ha, ha.
Dinlemiyor.
Aa, yokuş aşağı.
Düşüyordu.
Yokuş aşağıya doğru iniyoruz. Neyse. Sonra baktım terliyiz.
Frenler inşallah tutar.
Ama lütfen yani Kemal Bey yokuş aşağı iniyoruz.
E in artık ya sen de ya.
Odak bende olmayınca işte olmuyor.
Ben çektim çektim çocuk.
Bir dakika dur ya.
Tamam neyse yokuş aşağı.
İn in.
Dikkati sen çekeceksin oğlum. Ver şey. Ver.
İndik ondan sonra baktım bir tane kutu çocuklar oyun oynuyor. Tamam kutunun içinde toz bir şey var. Baktım elimde hatta bak elimde de kalmış böyle.
Ne çekiyorsunuz siz? Video mu? Toz şekeri mi vardı içinde?
Kamera arkası.
Vallahi böyle baktım biraz kokladım falan ondan sonra güzel kokusu.
Netflix'e yazacağım.
Ben de çakmak vardı aldım bir çaktım ana meğerse barutmuş.
Kaydet artık. Eyvahlar olsun.
Ay kız sorma sana yemin sana yemin barut bir patladı.
Patladı mı? Ha, numaranız ne? Tamam.
Bir patladı anlatamam sana. Sonra diğer iki tane kelime daha vardı ama onları da şey yapmaya çalışıyor, anlamaya çalışıyor. Mesela bir an arkadan bir şey verse sufle falan.
İsim neydi sizin?
Pirinç pilavı yedin mi?
Ha dur neyse ha dur. Ba- barut patlayınca zaten
Tamam aynen gelir.
Patates de vardır.
ateşle barut yan yana ha ate ateşle barut yan yana durmaz dedi koştu.
Patates oldunuz siz.
Hazır gazla geldi ya neyse. Ondan sonra kapıyı açtım. Anne dedim ben yokuştan aşağı doğru inerken kutu gördüm içinde barut var dedim. Aman dedi sen dedi yine hayal görmüşsün gel dedi sana yemek vereyim. Ne yemeği yaptın? Patates.
Hadi buyur. Görüyor musun Allah'ın işini?
Allah'ım kızartma olsa anlarım. İnatla gitmiş sulu patates yemiyor.
Yanında ne var?
Dur kanka ondan sonra ne vardı?
Pilav.
Pilav. Pirinç.
Dur ben bir annemi arayayım sorayım.
Pirinç pilavı.
Alo anne. Geçen barutları aldıktan sonra aşağı doğru geldiğimde bir e, yemek yapmıştın bana patatesli. Heh. Onun yanında ne vardı? Tatlı. Ha ne tatlısı? Ha.
Sütlaç.
Sütlaç. Çok severim kız. İyi tamam kapattım hadi bak. Alo kapat hadi kapat. Alo setteyim diyorum inanmıyorsun tatlım. Neyse. Ondan sonra kanka şey yapmışız. Ee, sonra baktım neyse ondan sonra pirinç tatlısının şey pirinç
Yine bakıyorum yazıyor senaryoyu.
Sütlaç. Sütlaç, sütlaç.
Sütlaç, sütlaç abla söyledi.
Sonra neyse abi bu böyle olmayacak hep böyle üst üste geliyor. Sonra beni yine şey aradı. Ee, Mert Ali neydi bizim Mahmut Mahmut.
Hı. Mahmut.
Ha gel yine şarap içeceğiz dedi. Ya Mahmut yapma gözünü seveyim. Bu çocuk da hep böyle içtiği vakit şarap içerken şey hatırlıyor.
Mülayim.
Ben diyor Fatih Sultan Mehmet.
Hmm.
Yıl diyor bin dört yüz elli üç, yıl diyor bin dört yüz elli. Ya Allah'ım. Mahmut dedim hiç çekebilecek kafam yok dedim. Sonra ben devam ettim gittim. Ee, nereye gidecektik biz? Ha şeye çağırdılar beni. Resul aradı. Dedi Sete gelmem lazım. Sonra kalktım gittim nedense normalde işte mont falan giymem lazım. İnatla ben şey yapıyorum.
Ne biçim oynuyor?
Ee, kanka normalde hani mont falan giymem lazım.
Sen de fotoğrafçısın diye sevmiyorsun çocuğu. He?
Bana soğuk.
Olsun ya.
Ben meğersem boxer'la çıkmışım. Öyle bir sahne varmış. Bana önce demiş onu, ben onu şey yapmışım. Sonra baktım bir yerden ses geliyor. Sese doğru giderken bir durdu falan. Kafamı bir çevirdim bir baktım. Bu rüyaymış.
Allah.
Görüyorsun değil mi Allah'ın işini? Habire rüya görüyor.
Neresi açık kaldı acaba?
Habire rüya görüyor. Bir tarafı açıkta kaldı onun. Hep böyle.
Aynen.
Öyle derdi bizim.
Bitti yani. Bu bu da
Bitti bu kadar mı?
Bir tanesi kalktı bana dedi ki böyle yaptı. Aşkım sen Kürt müsün dedi. Yok.